Ee, Abdurrahim Karslı'ya e, sol şeride düşmesinin birçok nedeni var. <laughs> Bir defa e, parti her açıdan e, ilgisini çekiyor ve sol şeridin de ilgisini çekti. E, ama e, kendisine soracağımız epey e, soru var. E,
Akıllı bir insan cemaat adına parti kurmaz. Çünkü cemaat bir memleketin küçük bir cüzüdür. Parti tamama hitap etmeli. Yani partinin siyasi faaliyeti ne olmalı? Mevcut siyasi problemleri, hukuki problemleri, ekonomik problemleri tespit edip sonra da bunları çözüme çalışmalı. Dolayısıyla cemaat adına bir parti kurmak bence mantıken uygun değil. Birincisi bu. Bir de bizim partimizi oluşturan insanlara baksanız hemen hemen cemaatin içinden bizde hiç kimse yoktur. O yapının içinde büyümüş, o yapının içinde tanınmış, o yapının içinde hizmet etmiş olan kimse yoktur. Ama parti oluşturanlara baksanız C H P'den insanlar var, M H P'den insanlar var, D S P'den insanlar var, ANAP'tan, D Y P'den, her türlü düşünceden insanlar var ama e, o cemaatten bir insanlar yoktur. Bir de biz aşağı yukarı yedi yedi iki bin on dörtte kurulduk. Şunu söylüyorum ben ısrarla, cemaatlere de bunu söylüyorum. Cemaatlerin bir hedefi var, o da şu: insanların yetişmesine yardımcı olmak. Nasıl yardımcı olmak? Ahlaken, hukuken, memleketini seven, milletine sahip insanların yetişmesine yardımcı olmak. Şimdi cemaatin fonksiyonu buysa, bir cemaat büyüyüp bir şeyler yapıp tabiri caizse idareye, hükümete vesaire şeylere de talip olmaması lazım. AK Parti birçok şeyi çığırından çıkardığı gibi cemaatler de çığırından çıkardı. Çünkü cemaatlerde de manevi değil maddi yapılar ön plana çıktı. Nazarlar maddeye kaydı. Yani şimdi cemaatlerde esas olan şudur: insanların yetişmesine yardımcı olmak ve Allah'ın rızasını kazanmak. Allah'ın rızasını kazanmak da çok büyük yerleriniz olmakla, holdingleriniz olmakla, bankalarınız olmakla, size tabi olanların çokluğuyla elde edilecek olan bir şey değildir. Samimiyettir, ihlastır, iyi niyettir. Cemaatler AK Parti döneminde nazarlarını buradan çevirdiği bütün cemaatler ve dernekler ne koparırız? Cemaat cennet kafilesi gibi olmalı, menfaat şebekesi gibi olmamalı.
dönüşüyorlar diyelim en azından.
Türkiye'de son zamanda maalesef her şey çığırından çıktığı gibi cemaatler de biraz asıl hedeflerinden saptırıldı.